Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl Minecraft parodileri şehrini
Biz vampiriz. Köylüleri gizlice öldürmemiz gerek.
Hayır, ben köylüleri açık bir şekilde
Reklam atlattık. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şehri indiriyoruz hemen. Buradan birkaç saniye yükleniyor. Ondan sonra download diyor. Yani yüklendiği için. Şimdi buradan bu dünyayı istediğiniz dünyayı seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Çünkü bunu kurmuştum ben. Neyse iniyor aşağı, iniyor, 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 indirin, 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 indirin. Bir dakika. Bir dakika, indirip geliyorum. Evet, indirmeyi başardım Minecraft parodileri şehrini. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu şey inecek Minecraft'ı ben bekliyorum. Arkadaşlar ben de olmadı da bayağı uğraştım ama bunu indirebilmiştim Minecraft parodileri şehrinde. O yüzden burada bir maç yaptıralım isterseniz gibi tuvaletlerle. Mod tanıtımı gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız. Abi 200 abone olmamıza az kalmış ya. 100 abone olduk, yes be. Çok güzel. Destekleriniz sayesinde oldu hepsi arkadaşlar. Lütfen like, abone olmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Burası okul. Burası havaalanı. Evet, her yeri ezberlemişim. Burası Kerem Komiser'in sitesi. İsterseniz bir burada maç falan yaptıralım bunları. Çünkü zamanımız var da. Drillman alalım. İlk Drillman alalım. Drillman alalım. Alalım. Karşısına Rocket gibi torch koyacağım. Konuşamadım ya. Oldu dilime bir an. Heyecanlıyım herhalde. Canlı yayın açmamı istiyorsanız 200 abone yapacaksınız. Çünkü canlı yayın açmak için benden o kadar telefon numarası istiyor. Numara istiyor.
Oy, Drill Woman yendi roket tuvaleti. Kameraman, Titan kameraman bile yenemediği şeyi bu yendi. Skeleton'ı da yendi. Burası zaten biliyorsunuz Kerem komiserin evi. Şurası zengin evi. Burası da fakirin evi. Ondan sonra burası da market. Burada bir şey mi söylemiş? Burası biliyorsun, burada bir yerde Recep İvedik oturuyordu. Yani izleyenler bilir zaten. Benim kanalımda da abone olduğum için bilirler. Hatta bir ara Skibidi Toilet basmışlardı. Size bir şey göstermek istiyorum bununla ilgili. Caminin yanına bir gidelim. Ben oraya bir şey koymuştum herhalde. Evet, koymuştum. Burası roket. Evet, burada kameraman var. Titan kameramanın heykeli vardı. Yani şey yapmıştım. Bakın, Titan kameramanın heykeli. Yanında da Titan Clockman var. Neyse, kilitleyelim bunları. Ben yapalım şu anda. Titan, ay, Titan Clockman. Cami. Allahu Ekber. Yani şakasına demiyorum. Şakasına diyorum da ben Müslümanım yani. Ondan sonra Müslüman değil misin diye sormayın yani. Ben Müslümanım. Evet, buradan da kayalım. Ay, çok güzel geldi. Bu arada GTA San Andreas videosu istiyorsan like abone atarsınız. Atmayı unutmayın. Şimdi kameraman, speakerman, speaker woman, bir de şey var. Son bunlar Kız Solid. Bunların üçünü de göstereceğim. Like abone attınız mı? Abi unutmuşsunuz ya. Atın şu like aboneyi. Vallahi 200 ulaşırsak her gün, belki her gün bile video atabilirim. Street Titan. Oy, bayağı büyük. Yağmur geldi. Herhalde Street Titan çok güçlü ya, yağmur yağdı.
Yağmuru ben bir durdurayım ya. Bu arada sabahın köründe video atıyorum. Bugün okula gitmedim. Okula gitmedim. Ama gitmişsinizdir yani. Çünkü bu saatte okula gidilir. Değil mi? Şimdi bu kimin evi? Ben bunu bilmiyorum. Eski Minecraft parodileri dinlersen bilirsin. Ben bilmiyorum. Cami var. Biliyorsunuz camiyi ateist kedi almıştı burada. Ateist kedi. Karton kedi ateist çıktı. Camiyi böyle aldı, eliyle aldı. Ateist. Vallahi ateist arkadaşlar. Vallahi billahi ateist. O zaman son